Ders kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle Texture Pack, Minecraft Texture Pack'i nasıl şey yapacağız? Yani nasıl Minecraft'ta onu çalıştıracağız, onu yükleyeceğiz. Sitesini falan vereceğim size. Hatta göstereceğim de. İlk önce tarayıcınıza yani Google'a giriyorsunuz. Google Chrome kullanıyorum ben. Ondan sonra işte girdiğiniz zaman girsin bir Girdiği zaman buraya Planet Minecraft yazın zaten. Gelir. Ondan sonra ya buradan texture pack'e tıkla ya tıklayalım aslında. Niye şuraya tıklıyoruz ki? Kısa yolu varken niye oraya tıklayalım? Ondan sonra mesela bu ne lan? Bu ne oğlum? Biz nereye girdik abi? Tamam. Şey. Bak mesela buralarda şeyler var da bunlar. Dur buradan bakmayalım. Mesela burada var. Mesela gördüğünüz gibi şöyle şöyle falan. Diyelim ben bunu beğendim abi. Ondan sonra download kısmı görüyorsunuz. Şuradan indirin. Ondan sonra işte şurada reklam gelir. Reklam ne var? Reklam gelir işte. Ondan sonra 5 saniye bekleyin der. Bekleyince şurada reklamı geç kısmına geldi abi. Ondan sonra nereye gitti lan bu? Tekrar dedi. Bizi trollüyor abi. Neyse şimdi burada reklamı geç kısmı olur. Ha, tıkladık. Ondan sonra bu Mediafire açılır. Buradan download dediğinizde zaten şuraya bir yerlere WinRAR dosyası gelir. Siz de bunu alır masa üstüne böyle atarsınız abi cülüp diye. Ondan sonra zaten burayla işiniz kalmadı. Burayı kapatın. Minecraft'ınızı açın abi. <clears throat> Ondan sonra işte play deyin. Girin tam Minecraft'ınıza girin yani. Yazı çıktı. <clears throat> Ondan sonra buradan ayarlar deyin. Şöyle büyüteyim daha net görürsünüz. Ayarlar deyin. Kaynak paketleri deyin. Ondan sonra burada kaynak klasörü aç deyin. Bak arkadaşlar bazen şöyle de bir hata verebiliyor. Kaynak klasörü aç dediğinde böyle bir klasör falan yok falan da diyebilir. Eğer derse şuradan gelin. Burada çalıştıra da diyebilirsiniz. Mesela buradan yüzde app data yüzde yazın. Ondan sonra burada nokta Minecraft var. Sizde eğer öyle bir hata varsa büyük ihtimalle şu dosya yoktur. Ya bu mesela buradan yeni deyip klasör deyip o dosyanın ismini yazmanız lazım. Tam doğru yazmanız lazım. Durdurup videoyu bakabilirsiniz. Ondan sonra işte buradan aç deyip masa üstünüze attığınız geldiği WinRAR'ı bunun işte içine böyle lüp diye koyuyorsunuz. Tabi bende olmadığı için. İşte arkadaşlar böyle ondan sonra burada tamama bastığınız zaman zaten o WinRAR kendi kendine ya şey olur. Ondan sonra kaynak paketleri der, kullanılabilir kaynak paketlerinden seçilen kaynak paketlerine atarsınız. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.